Sen abine kılıç mı çekiyorsun? Sen abine karşı mı geliyorsun?
Hayır, abime karşı gelmiyorum. Ben sadece adaletin yanındayım.
Yasal emir varken bunu yapmaya nasıl cüret edersiniz?
Omkar, sen zaten hastasın. Lütfen bu duruma karışmaya kalkma.
Böyle yaparak neyi kanıtlamaya çalıştığını bilmiyorum. Ama bu sefer senin oyunlarına gelmem.
Omkar, seni kandırmıyorum. Neden inanmıyorsun? Güven bana. Lütfen.
Ufaklık, kılıç dövüşüne hobi için izin verdim. Bir gün kendi abine bile kafa tutup işine karışman için değil. Bu köylülerle siz ilgilenin. Tabela yerine sabitlenecek. Benimle gel.
Hayır. Ah!
Mayura!
Omkar!
Mayura'ya dokunmaya nasıl cüret edersin? Elimden kurtulamayacaksın.
Bütün bunlardan sen sorumlusun. Gidelim buradan, yürü.
Hayır, Omkar, Omkar.
Yürü.
Bir anda ona ne oldu bilmiyorum.
Omkar, sen iyi misin?
Evet. Gözünüz hep burada olsun. Adamlarını her yere yerleştir. Yine geri gelebilirler.
Tamam, hallederim.
Önce gidip Omkar'ı kurtardın. Sonra da projemize engel olmaya çalıştın. Senin derdin ne?
Senin derdin ne baba? O insanlara haksızlık ediyorsunuz. Sana ne zararları dokundu ki? Neden içme sularını onlardan alıyorsun?
Bu kahramanlık nereden çıktı? O insanlar için bu ani sevgi neden Mayura?
Baba orada yaşayan herkes için değil, sadece bir kişi için. Özel arkadaşı. O serseri Omkar.
Doğru mu bu? Hı.
Baba ne yapıyorsun?
Projeme engel olmak için benimle aynı fikirdeymişsin gibi yaptın. İşan ve annesinin seni bekledikten sonra gittiğini biliyor musun? Senin yüzünden ne kadar utandım. Bela!
Evet babacığım.
Bela. Bence dadı işini pek iyi yapamıyor. Mayura bu evden dışarı adım atmayacak. Bu artık senin sorumluluğun.
Nasıl isterseniz öyle yaparız babacığım.
Ama babacığım.
Teyzeciğim, o kızı görünce Omkar'a ne oldu bilmiyorum. Sanki istese bile kendine hakim olamıyor gibiydi.
O kız oğluma uğursuzluk getirdi. Tanrım, onu kötü gözlerden korusun.
Mayura yüzünden annemi üzmeye devam edemem. Mayura'yı unutup derslere odaklanmam gerekiyor.
Yine bu Omkar yüzünden fabrika çalışmalarımız başlamadan durdu. Mayura ile İşan'ın arkadaşlığı ve fabrika. Ancak bu şekilde Vişaka projemize uzun süre yatırım yapabilir. Ama eğer bu büyük iş Mayura yüzünden gerçekleşmezse, işte o zaman bütün planımız berbat oldu demektir. Bu işbirliğinin ilk halkası bu proje ve benim seçim kampanyam bu finansmana bağlı. Bu olmazsa işimiz biter Saçin. Her şeyi kaybederiz, her şey biter. Omkar'la ilgili bir şeyler yapmalıyım.
Baba, Omkar'ın sizi durdurmasını önlemek ve onu uzaklaştırmak için bir planım var.
Nedir?
Evet, seni rüyamda gördüm çünkü sen hep benim peşimdesin. Benim huzurumu kaçırıyorsun.
Kim o? Ben... Sen buradasın.
Evimde bir şey bırakmışsın. İade etmeye geldim.
Omkar, sen de her şeyi hatırladın mı?
Her şeyi baştan mı alalım şimdi?
Bu arada hırsızlar gibi odama sırf bunu geri vermek için mi geldin? Neden? Umarım kimse seni aşağıda görmemiştir. Korumalar vardı.
Hayır, ben gelirken kimse yoktu.
Bak Omkar, dediklerime inanmadığını biliyorum. Ben böyle şeylerin doğru olmadığını düşündüğünü biliyorum ama bana güven Omkar. Bunlar gerçek.
Mayura, yaralandın. Neden yaranı sarmadın? Bu yara enfeksiyon kapabilir.
Enfeksiyonu ben kapacağım. Olsun. Neden beni düşünüyorsun ki Omkar? Ben yaralandığım zaman sen neden o kadar kızdın bana? Biri bana kılıçla saldırmış gibi hissettin. Omkar, inan bana, benim için endişeleniyorsun. Çünkü geçmişte bir bağlantımız var. O saatte buraya kadar geldin. Neden? Çünkü beni önemsiyorsun. Söylediğim her şeyin doğru olduğunu biliyorsun. Sen de çok iyi biliyorsun. Hatırlamaya çalış. Tanıştığımızda bir şeyler söylemeye çalışıyordun. Hatta beni nehir kıyısında gördün ama sustun. Hatırlıyor musun?
İlk görüşte bana aşık mı oldun yoksa? Nehir kıyısında görüştüğümüz gün mü?
Evet Omkar.
Yeter artık. Bu anlattıkların sadece hayal ürünü. Sana defalarca söyledim.
Bu nasıl oldu? Tesadüf mü? Geçmişte kaldı. Tesadüf. Nasıl bir araya gelebilirler ki? Bu mümkün değil. Acaba Mayura partide benden bilerek mi uzak durdu yoksa? Benim hakkımda bir şey biliyor olabilir mi?
Bir şeyler hatırlıyor olabilir mi? Öğrenmek zorunda kalacağım. Ama ondan önce köydeki o çocuğa iyi bir ders vermem gerekiyor. Mahesh Goswami'ye güvenirsem hiçbir şey olmayacak demektir. Her şeyi kendi başıma yapmak zorundayım. Köydeki adamla ilgili bütün bilgileri öğren. Çabuk ol, hadi.
Mayura'nın odasına nasıl girmeye cüret edersin? Sana bir ders vereceğim.
Saçın. Sakin ol. Omkar'ı buradan götür. Ben onunla konuşacağım.
Hayır. Omkar hiçbir yere gitmeyecek. Burada kalacak. Onunla burada konuşabilirsin.
Mayura, iyi bir baba olmayabilirim. Ama yine de senin için endişeleniyorum. Sana yemin ederim. Ben Omkar'a parmağımı bile dokunmayacağım tatlım.
Söz mü baba?
Tabii ki söz. Sadece senin hakkında ne hissettiğini bilmek istiyorum. Gelecek planları nedir? Bunun gibi şeyler.
Bakın, Mayura'ya söylemem gerekeni söyledim. Başka kimseyle konuşmak istemiyorum. Ben gidiyorum.
Ha dur. Acelen ne? Sonra gidersin. Babamı duymadın mı? Seninle konuşmak istediğini söyledi. Gel.
Merak etme kızım. Omkar zarar görmeyecek. Sana söylediğim gibi. Tamam mı?
Teyzeciğim, Omkar nerede?
Kızım Omkar odasında yok. Telefona cevap vermiyor. Korkarım Mayura ile tekrar görüşmeye gitmiş olabilir.
Tanrım, umarım her şey yolundadır.
Polis. Ne? Kesin bir terslik var.
Komiser bey, bu Omkar. Lütfen onu tutuklayın. Evime gizlice girdi ve kızımı öldürmeye çalıştı.
Ne? Bu nasıl bir saçmalık? Komiser bey, ben öyle bir şey yapmadım. Yalan söylüyor.
Götürün onu.
Bana inanmıyor musunuz? Tamam, Mayura şahit. Gerçeğin ne olduğunu ona sorun.
Buna gerek yok. Saldırıdan sonra kızım bu konuda konuşamayacak kadar sarsıldı. Tutuklayın onu ve hapse atın ki kızım bir daha onun uğursuz yüzünü görmesin.
Mahesh Goswami! Elimden kurtulamayacaksın.
Götürün şunu.
Hayır, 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 Omkar! Omkar, baba! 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 Dede, yardım et! Lütfen açın! Dede!
Neden onu öldürüp kanını eline bulaştırasın ki? Bunun yerine onu bazı uydurma şeylerle suçlayıp hapse yollamak daha iyi. Bu çok güzel bir plan. Ay, gözlerime inanamıyorum. Omkar gizlice eve giriyor. Av avcının pençelerine koşuyor.
Komiser bey, lütfen bana inanın. Mahesh Goswami yalan söylüyor. Azat Nagar'da kimya fabrikası kurabilmek için beni yolundan çekmek istiyor. Neden beni dinlemiyorsunuz?
Kızının odasına gizlice girdin mi, girmedin mi?
Evet, yaptım ama...
Kes! Daha ne?
Bunu nasıl söylersiniz? Önce Mayura'yı çağırın ve ifadesini alın.
İşte Mayura'nın ifadesi. Odasına zorla girdiğini ve onu öldürmeye teşebbüs ettiğini açıkça belirtti. Bu da onun imzası. Burada görüyor musun?
Mayura?
Dadı! Dadı! Omkar'dan haber var mı?
Bela sahte bir ifadeye senin imzanı taklit edip polise verdi kızım. İfadede Omkar'ın sana saldırdığı yazıyor. Polis onu hapse attı maalesef.
Dadı lütfen bir şeyler yap. Omkar masum dadı lütfen.
Yapmaya çalışacağım. Efendim, Mayura sabahtan beri bir şey yemedi. Ona yemek götürebilir miyim?
Gerek yok. İstemek zorunda kalmadan her şeye sahip olmaya alıştı. Bu da onu fazla şımarık yaptı. 2 gün aç kalsın düzelir.
Evet, haklısınız efendim. Ona her zaman istemeden vermiştiniz. Ama her zaman özlediği bir şey vardı. O bunu her zaman aradı. Ama maalesef bulamadı. O da sizin sevginiz.
Nirmala! Mayura'nın süt annesi olduğunu sakın unutma. Bu aileyi sen mi yöneteceksin? Bir daha sakın haddini aşmaya kalkma yoksa seni anında evden attırırım. Anladın mı?
Babacığım, sen onun için endişelenme. Ben hem onunla hem Mayura ile ilgileneceğim. Sen sadece projene odaklan.
Hayır hayır, onun için endişelenmiyorum. Sadece bütün bunlardan rahatsız oluyorum.
Evet baba, Bela haklı. Projeye odaklanmalıyız. Bence artık Vichaka'yı aramanın vakti geldi.
Arayacağım.
Bay Mahesh, o adamı kenar mahalleden hapse yollamak çok iyi bir hamle. Yoksa ben de öyle bir şeyler düşünüyordum. Her neyse bu sorun çözülmüş oldu. Peki Mayura ne olacak?
Mayura mı?
Hayır, yani demek istediğim şey Mayura ile hala tanışamadım. Siz de biliyorsunuz ki Mayura ve İşan çok yakın arkadaş oldu. Onunla tanışmak istiyorum. Bu arada işleri de konuşmuş oluruz, ne dersiniz?
Tabii tabii, elbette. Sakıncası yoksa yarın kahvaltıda bize katılın. O zaman Mayura ile tanışabilirsiniz.
Elbette ama bir şeyi unutmayın. Mayura ile tanışmadan buradan gitmek istemiyorum.
Hiç merak etmeyin, Mayura burada olacak.
Oh, tamam. O halde görüşürüz.
Görüşürüz.
Yarın benim için çok ilginç bir gün olacak gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.